Şimdi bey hapise girince, hanım dışarıda çocuklarıyla birlikte kalınca ne oluyor? Otomatikman dışarıdaki aile yaşam mücadelesini beysiz olarak vermeye başlıyor. Beysiz olarak vermeye başlayınca beyin görevlerini de içeren, yani hem annelik hem babalık görevlerini yaparak yani aileyi ayakta tutmaya çalışıyor. Bu da ne yapıyor? Kadını daha eril yapıyor. Yani daha böyle baskın, dominant, daha önce yaşamadığı şeyleri yaşıyor. Toplumun içine giriyor, alışveriş ediyor. İnsanlarla teşviki mesaide bulunuyor. Yani daha önceden mesela öğretmen bile olsa yani. Mesela mesleğini kaybetti diyelim, öğretmen de olmuş olsa. Beyi de hapse girmiş. Bu sefer ticarete atılıyor. Yok işte orada burada çalışıyor. Sonunda daha önce yani evinde, yani okuluna gidip gelen bir öğretmenken ya da bir ev hanımıyken hayat mücadelesi veren, daha böyle hani konuşabilen, edebilen, dış etkilere ve işte dıştan gelen saldırılara hem açık hem de savunmacı durumda olan bir hale geliyor. Tabii bu böyle hani az da değil. Bir ay, 2 ay, 3 ay da değil. Bir yıl, 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl, 6 yıl falan hani bu sürüyor. Belki de daha fazla. Sonra ne oluyor? Bey hapisten çıkıp gelince sanki yabancı bir adam çıkmış gelmiş gibi oluyor yani eve. Ondan sonra eski düzen oturması zor. Yeni gelen kişi dışarıdan çıktığında hapishanenin o gri duvarları veyahut da işte krem rengi duvarlarından çıkıp dış dünyanın işte arabaların yani o kırmızı ışıkları bile gözünü böyle alıyor yani. Renkli dünyasının içerisinde hapse girerken işte ne bileyim pazardaki her şey 1 liranın altında, hapisten çıktığında 60 liranın üstünde. Yani şaşkın bir vaziyette kendini toparlamaya çalışırken ve ne yapabilirim derken o da mesleğini kaybetmiş vesaire diyelim ki hani başına gelen bu felaketten sonra. Evde de eskiden anlaşmazlıklar, işte hanım bey münasebetlerindeki eksiklikler, Peygamber Efendimizin hayatındaki örneklerden olmayan davranışlar neticesinde hanımla bey arasındaki yani problem evin içerisinde çocuklar da büyümüş oluyor. Mesela 3, 5, 10 yaşında bıraktığı çocuklar 17-18 yaşında buluğ çağına girmiş, buluğ çağının özelliklerini kazanmış bir çocuk oluyor yani. İşte bu karma karışık düzenler içerisinden çıkmanın yegane yolu yine Kur'ani ve sünneti çizgiye yani dönmektir. Bunun da yolu hem okumak hem okuduğunu yaşamak. Peygamber Efendimizin hayatını, aile münasebetlerini, karısıyla, kızı Fatıma ile, kızlarıyla olan ilişkilerini, akrabalarıyla olan ilişkilerini inceleyerek, gözden geçirerek, nezaket içerisinde, güzellikler içerisinde, yapıcılık içerisinde asli fonksiyonlarını, olması gereken fonksiyonlarını her iki bireyin de birbirine destek olarak dönmesidir. Söylenecek çok şey var daha. Şimdilik bu kadar. <laughs> Evet.